Burası Belçika'nın Fransızca konuşulan Valonya bölgesinde bir köy ama bir Türk köyü. Bu köyde hiç Türk yaşamıyor, hatta kimse Türkçe de bilmiyor. Ancak köyün sakinleri kendilerini yüzyıllardır Türk olarak tanımlıyor. Efsaneye göre on ikinci on üçüncü yüzyılda bu köy Haçlı seferlerine asker göndermeyi reddetmiş. O zamandan beri de civar köyler tarafından Türk olarak anılmışlar. Köyün sakinleri Türk kimliğini öyle benimsemiş ki futbol kulüplerinin ismi dahi Türk Gençler Birliği. Belçika'da her sene düzenlenen karnavala bu köyün sakinleri Türk motifleri ve Türk bayraklarıyla katılıyorlar. Hatta Belçika'nın diğer yerlerinden veya başka ülkelerden gelen Türkler de karnavala katılarak onlarla birlikte eğleniyor.
En fait, c'est une, c'est une légende, c'est une histoire de taxes que les Turcs ne voulaient pas payer. Ça date de mille trois cents et des, je sais pas exactement. C'est une histoire de taxes, en fait, que les Turcs ne voulaient pas payer et alors euh, c'était rallié avec la partie turque et alors c'est pour ça qu'on les a appelés à ce moment-là les Turcs, en fait. Mais je connais pas exactement le, le, l'histoire, euh, pas vraiment, tout à fait, oui. Vous savez, c'est tellement vieux que, voilà, c'était à chacun son histoire, donc euh, euh, pourquoi pas, ça nous a permis de garder notre, euh, notre statut, je veux dire, puisque ici à Faymonville, tout, euh, tout, ça, tout tourne autour des Turcs, en fait. Donc euh, la, euh, les jeunes Turcs, la, la jeunesse, c'est les jeunes Turcs, euh, euh, le club de football, c'est le, euh, le R F C Turcanien, donc tout, euh, les Meunen, le groupe de carnaval, c'est les Turcaniens Meunen, donc tout tourne autour de, des Turcs, en fait. Donc euh, pour ça, ça pour nous, c'est très bien, on est très fiers de ça.
Antwerpen'den geliyoruz. Türk köyüymüş burası. Ziyaret etmek istedik. Ee, buranın kültürünü görmek istiyoruz. Acaba bizim Türklerle aynı mı diye. Ama çok sevimli bir yer. Gerçekten ilk girişte hoşumuza gitti. Sempati geldi yani bize.
Buranın Türk köyü olarak anılması size gurur veriyor mu?
Elbette ki vermez olur mu? Ama Avrupa'nın her yerinde Türk var. Ama özellikle bir köy olması elbette ki gurur veriyor.
İlk olarak şaşkınız. İlk, ilk defa geliyoruz. Ee, katılalım dedik işte karnavala. Ee, gurur verici tabii yani. Güzel bir şey. Ee, bildiğim kadarıyla işte geçmişte bu eskiden Osmanlı dönemi, savaş dönemlerinde falan buraya Türkiye bayrağı takmışlar. Ee, düşman, başka düşmanlar uğramasın diye. Korku vermek için. Bilen, ben öyle biliyorum hikayeyi de bilmiyorum asıl gerçeği nasıl. Böyle yani.